Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar Pocket Fi'de gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda madencilik bitti ve coin'imiz sıfır görünüyor. Arkadaşlar daha önceki videolarımda bahsettim, doğrulama işlemleri yapanlara coin gelecekti fakat bizler doğrulama işlemini video eşliğinde yapmıştık ve sizler de arkadaşlar nasıl doğrulamanız gerektiğini ben videoda söylemiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar surrender dediğimiz zaman teslim olundu diyor. Gördüğünüz gibi switch'inizin %50'si korundu ve otomatik olarak 3 ay boyunca stake edildi. Uzlaşmayı seçtiniz ve ikinci bir şans elde ettiniz. Arkadaşlar bu ne anlam ifade ediyor bilmiyorum fakat surrender yazdığınız zaman böyle bir ibare geliyor. Dediğim gibi haberler kısmını ziyaret ettiğimiz zaman arkadaşlar burada anlamsız anlamsız haberler gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hileciler yasaklandı diyor. Buraya arkadaşlar bizi örnek göstermişler. Yakmış olarak gösteriyorlar fakat oyunda arkadaşlar doğrulama işlemimizi gerçekleştirdik. Herhangi bir hile yapmadık fakat Pocket Fi'de arkadaşlar emisyonu bayağı bir azalttılar. Gördüğünüz gibi %76 kullanıcıyı yakmışlar Pocket Fi'de arkadaşlar. Surrender yazmanız gerekiyor. Bakın bunu kopyalıyorsunuz. Devamında arkadaşlar buraya yazıyorsunuz. Bakın yapıştır. Gönderdiğinizde burada arkadaşlar karar kaydedildi diyor. Gördüğünüz gibi switch'imizin %50'si korundu diyor. Fakat arkadaşlar uygulamada bizim henüz switch'imiz görünmüyor. Switch'imizi yakmışlar muhtemelen arkadaşlar. Bakın 0 yazıyor. Cüzdanımda da arkadaşlar ben kontrol sağladım. Herhangi bir switch coin'e bir rastlamadım. Dediğim gibi arkadaşlar nasıl olacak bilmiyoruz. Sizler arkadaşlar Pocket Fi'de doğrulama işlemini yaptığınız halde bu şekilde mi, yorumlarda mutlaka belirtin. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Muhtemelen Pocket fi de hüsran bir proje olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü arkadaşlar emeklerimizin karşılığı Pocket Fi'de de verirsek dediğim gibi çok kötü olur. Şu an arkadaşlar durumlar bu şekilde. Telegram kanalımıza gelerek yardım, destek, bilgi alabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.